Almanya üretim tesislerinde başlayan serüvenin bir yudum mutluluğa dönüşme hikayesidir Mevlana Çay. bin dokuz yüz seksenlerin başından itibaren marka kalitesini devam ettiren sır, doğal çay bahçelerinden özenle seçilmiş kaliteli çay yapraklarıdır. Alman Gıda Standartları ve Sağlık Bakanlığı uygunluk sertifikalarıyla Avrupa'da çay üretimi yapan ilk ve tek markadır. Harmanlanan çaylar, el değmeden paketlenen son teknolojik makinelerde hijyenik ortamda yolculuğuna başlar. Mevlana çay üretiminde Avrupa Birliği normları gereği doğa dostu, geri dönüşüme uygun Der Grüne Punkt paketleme ambalajları kullanılır. Mevlana Çay için özel olarak tasarlanmış tam otomatik makinelerde harmanlanmış çay yaprakları sisteme alınır, ambalaj rulosu pakete dönüşür, dolum yapılır. Katlama, etiketleme ve kartonlama aşamasına kadar bütün işlemler el değmeden gerçekleştirilir. Özenle paketlenen çaylarımız sevkiyata hazır hale geldiklerinde Avrupa'nın dört bir yanına ulaştırılır. Siz de hayatın yoğun temposuna bir mola verin, Mevlana Çay'la yaşadığınız ana bir yudum mutluluk katın. Mevlana Çay, her yudumda mutluluk.